Yatırım piyasaları zorludur. Detaylı analiz desteğiyle piyasalarda yatırım yapmak çok önemlidir. Dinamik menkul değerlerin otuz yıllık geçmişi ve yeni teknolojik yüzüyle sen de yatırımlarında dinamik ol. Hesap aç, ilk üç ay yüzde doksan komisyon iadesi kampanyasından yararlan.
Değerli izleyicilerimiz merhaba efendim. Tarım Yaşamdır'a hoş geldiniz. Türk tarım sektörünün nabzını tutmaya devam ediyoruz bu haftada. Gündemimizde efendim tabii ki kuraklık var. Türkiye'de kuraklıktan etkilenen il sayısı kırk bire yükseldi. Çiftçi temsilcilerimiz iki yüz lira destek istiyor. Aynı zamanda iki bin sekiz yılında olduğu gibi özellikle kuraklıktan etkilenen bölgelerde e, acil bir durum kapsamına alınmalı ve yine destekleme politikaları buna göre yönlendirilmeli deniyor. Gerçi uzun süreli periyotlara şöyle bir e, baktığımızda kuraklık Türkiye'nin bir e, gerçeği. Belli periyotlarda üç yılda bir e, ve yedi yılda bir e, sırasıyla hafif ve şiddetli kuraklıklar yaşıyoruz. Ama bu sene gerçekten e, durum ciddi. Tüm dünya ile birlikte özellikle küresel ısınmanın sonuçlarından, en önemli sonuçlarından bir tanesi kuraklık ve bize tabii ki bu verim düşüklüğü olarak yansıyor. Türkiye İstatistik Kurumu tahminlerini açıkladı. Aslında korkutan rakamlar yok o tahminlerde. İşte hububat grubu ürünlerde şöyle bir baktığımızda bir buçuk iki milyon tonluk düşüşler öngörülüyor resmi tahminlere göre. Ama sektör pek öyle demiyor. Özellikle buğdayda, arpada dörtte bir oranında düşüş bekleyen ciddi kuruluşlar, temsilcileri var. Bunları da aktardık bültenlerimiz içerisinde sizlere. Peki işin çözümünde neler var? Aslında biraz bunları konuşacağız. Hepiniz biliyorsunuz on tane rakam var. E, sonsuz sayıda sayı var. İşte herkes o on tane rakamı söylüyor ama sayılar arasında hepimizin işine yarayan, sahada kullanılabilir olan çözüm önerileri geliştirenler e, ne yazık ki e, Türkiye'nin de bir e, gerçeği bu. Çok fazla söz hakkına sahip olmuyorlar. Oysa ki işte onların söyleyecekleri e, çözüm önerileri sahadaki sorunu doğrudan e, çözecek olan şeyler. Biraz bunları konuşacağız. Peki az önce söyledim ya, bu on tane rakam sonsuz sayıda sayı var. on rakamdan bir tanesi nedir? Şudur. Herkes ağız birliği etmişçesine ki doğrudur da e, Türkiye vahşi dediğimiz o ilkel sulama yöntem, yöntemlerinden e, sıyrılmalı ve bir iki yıl içerisinde herkes basınçlı modern sulama sistemlerine geçmeli. E, bu çok beylik bir cümle. Herkes bunu söyler ama işin detayına girdiğimizde özellikle son dönemde e, ciddi gündemimize gelen e, işte Tarım beş sıfır, siber teknolojiler, yapay zekanın kullanımı gibi e, konuları da işin içine kattığımızda Damla mod, sulama sisteminin, modern sulama sistemlerinin sadece sulama değil, gübreleme için de çok önemli olduğunu düşündüğümüzde işte bu yeni teknolojilerin devreye nasıl girmesi gerektiğini konuşacağız. Çok kıymetli misafirlerimiz var efendim. Ziraat Yüksek Mühendisi Sayın Ömer Yuluğ bizlerle birlikte olacak ve Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Sulama ve Tarımsal Yapılar Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şerafettin Aşık Hocam bizlerle birlikte olacak. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler, hoş bulduk. Sağ olun Umut Bey.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam, sağ olunuz değerli konuklarımız. Şerafettin Hocam, bir iki dakika sizle başlamak istiyorum. Şu anda yaşadığımızın ne olduğunu iyi kötü hepimiz biliyoruz.
Hay hay.
Bu konuda da çok program yaptık. Tabii ki bir iki cümleyle sizin fikirlerinizi alalım ama ben özellikle çözüm yolları noktasında artık ezber bozalım diyorum. Bu programın vücuda gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Buyurun efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Şahsınızda, kanalınıza ve sizlere böyle güzel programlar yaptığınız için de ben de gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi sevgili Galip Bey, güzel girdiniz, çok güzel açıklamalar yaptınız. Ben de şöyle diyeyim, beylik olmasın doğru ama benim çok öğrencilerime de sarf ettiğim bir söz var. Artık günümüz hamaset günü değil. Yani sözle değil, eylemle bu işi yapmamız gerekiyor. Siz e, bu anlamda e, sizin ifade ettiğiniz gibi biz e, sulama yönüyle bugün belki bu konulara birazcık e, ışık tutmaya gayret edeceğiz. Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle su kaynaklarımız e, gerçekten e, kısıtlı. Biz bütün ülke olarak bunu öncelikle bilmemiz lazım. Biz su zengini bir ülkesi ülke değiliz. Musluklarımızdan su akarken aa bu bitmez bir kaynak gibi görmeyelim. Bu kaynaklar bitebilir. Şimdi e, o nedenle biz bu sulama literatüründe etkin sulama dediğimiz bu kavramı mutlaka çok iyi bilmemiz lazım ve bunu üreticilerimize ve bu sektöre bunları çok iyi anlatmamız lazım. Dolayısıyla siz bir e, ifade kullandınız, kuraklığın bir cycle'ıyla ilgili, döngüsüyle ilgili. Aslında o söylediğiniz şey çok da güzel bir şey. Ben e, özellikle şahsi olarak da karakter olarak da pesimistik bakmayı çok sevmem. Çünkü sorun varsa mutlaka çözüm vardır. O şekilde biz önemli olan çözüme odaklanabilmemiz ve bu konuda yapılacak çalışmaları destekleyebilmemiz lazım.
Çözüm nedir kıymetli hocam?
E, şimdi Galip Bey, çözüm e, sulama e, perspektifinden baktığımız zaman doğru sulamadır. Doğru sulama nedir?
Şimdi doğru sulama, sulamada şöyle ifade edilir. Bitkinin ihtiyacı kadar suyu vereceksiniz, ihtiyacı kadar ve o suyu zamanında vereceksiniz ve uygun bir yöntemle vereceksiniz. Bu üç e, parametre sulamada olmazsa olmazdır. Nedir <clears throat> bitkinin ihtiyacı olan su? Bunun bilimsel olarak bunlar belirleniyor. Bu çalışmalar yapılıyor ve hangi bitkinin ne kadar suya ihtiyacı var bugün her yöre için bunlar mevcuttur. O halde biz bunu üretici tarla bazında üreticilerimize aktarmamız lazım. Peki doğru suyu veya ihtiyacı biliyoruz ama suyu ne zaman vermemiz lazım? İşte onun zamanını da çok iyi bilmemiz lazım. O zamanın da bunlar tabii teknik anlamda ama ben ana çatılara e, değinmek istiyorum.
Tabii tabii, tabii.
Şimdi e, bir belki de bugünün en önemli konularından birisi olacak. İşte bu zamanını belirlediğimiz, miktarını belirlediğimiz suyu uygun bir yöntemle, uygun bir sistemle toprağa vermemiz lazım. İşte belki de bugün buna ona odaklanmamız lazım.
Hocam devam edeceğiz. E, teşekkür ediyorum.
Hay hay.
Çok güzel ana bir çerçeveydi. E, şimdi Ömer Bey şunu da sormak istiyorum. Aslında hocam e, bizim e, konuşacağımız yirmi dakika boyunca böyle süratli bir şekilde soru cevap gidelim. Ana başlıklarını çizdi kıymetli hocam. Şimdi bütün bu gereklilikleri nasıl sağlayabiliriz? Pek çok sulama yöntemi var. Tabii burada e, asıl amaç e, bitkinin istediği zamanda istediği kalitede suyu istediği miktarda vermek ama verimlilikten de hiçbir düşüş sağlamamak. Çünkü biz suya artık tasarruf etmek zorundayız. Bu bir. Siz de çok yakından biliyorsunuz. İçinde bulunduğumuz yıl Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından su ve sulamada yatırım hamle yılı ilan edildi. Geçtiğimiz günlerde çiftçi temsilcileri de açıkladılar. Yani bir iki yıl içerisinde neredeyse bütün çiftçilerimiz artık bu modern sulama sistemlerini kullanmalı dediler. Bir, ne kadar mümkün? İki, damla sulama çok genel bir ifade. Aslında doğru yöntemlerle modern sulama sistemlerine ve damla sulamaya geçmezsek de aslında bu kayıp, kaçak ve israfı çok fazla engelleyemiyoruz. Bu yönde de bir bilgi notum var. Açmanızı rica edeceğim. Bir de açılışta şunu söylemiştim. Kesmemek için efendim peş peşe sorayım. Ee, biz sadece su diyoruz. Aslında modern sulama sistemleri aynı zamanda gübrelemeye de çok etkili. Bu da direkt e, maliyetin e, düşmesi demek diyeyim. Size bırakayım efendim.
Umut Beyciğim, birbirinden çok önemli konuları arka arkaya sıraladınız. Ben de e, dilim döndüğünce hızla bunları e, seyircilerimizin de anlayacağı e, birkaç örnek vererek arz etmeye çalışayım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.
Şimdi bir kere sulama sistemlerini e, kendi vücudumuza benzetebiliriz. Yani fiziki yapımıza. Fakat sulama sistemlerinin yönetim kısmını, yani değerli Şerafettin Hocam'ın az önce anlatmaya çalıştığı bu suyu nasıl yöneteceğiz, sulama sistemiyle nasıl vereceğiz kısmını da Ruhumuza benzetebiliriz. Ruh ve beden bir arada olduğu zaman bunun tamamına aslında biz, e, sulama sistemiyle birlikte su yönetimi diyoruz. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Bir köy, e, alanında olalım, değerli çiftçilerimizle birlikte olalım. on ayrı, e, tarlada, bu tarlaların özellikleri de hepsi aynı ürünü yetiştirsin. Aynı büyüklükte olsun ve aynı toprak yapılarına sahip olsun. Aynı sulama sistemine, hepsi de, e, eşit dizayn edilmiş damla sulama yöntemine, e, sahip olsun. Desek ki çiftçilerimize bu sezon birbirinizden habersiz olarak, e, bu on ayrı tarlayı sulayacaksınız. Ve sezonun sonunda da verileri değerlendireceğiz. İnanın ki, e, on çiftçimiz de maalesef, e, su, enerji, işçilik, e, sentetik gübre, e, gibi girdilerde de verim ve kalitede de, de tamamında farklı sonuçlar elde edecektir. Bunun nedeni şu, e, tarımda, e, ölçülebilir, özellikle yeni gelişmiş olan dijital teknolojilerle ölçülebilir, değerlendirilebilir, gerçek zamanlı olarak irdelenebilir, uç birimlerden alınan bu verilerle, e, optimize edilerek süreç yönetilebilir bir, e, teknolojik gelişme artık dünyamızda var. Fakat gel gelelim ki bugün bir damla sulama yöntemine geçmeyi hedef edinen, e, yörelerde, ülkelerde şu maalesef geri planda bırakılıyor. Damla sulama yöntemine geçelim tamam ama siz yine bu damla sulama yönteminde yüzde doksan beş sulama randımanı olan bir projede siz yüzde kırk randımanla sahada bu sulama sistemini çalıştırıyorsanız, yani damla sulama yöntemiyle bir yüzey sulama, vahşi sulama yapmaya devam ediyorsanız, o zaman, e, burada, e, nasıl bir çare bulunabilir?
Yani şunu demeye çalışıyorsunuz değil mi Ömer Beyciğim?
Maalesef işte,
Yani damla sulama yöntemini yüzey sulama randımanıyla çalıştırdıktan sonra ben bu işten ne anladım diyorsunuz açıkçası.
bravo, bravo, bravo. Aynen bunu söylüyorum. Bunun yapılmasında da ziraat mühendislerinin de, e, diğer sektördeki aktörlerin de ve değerli çiftçi dostlarımızın da aslında suçu yok. Hep bugüne kadar sanıldı ki bir, e, yağmurlama sulama sistemine geçince, yağmurlama damla sulama sistemine geçince her şey çözülecek. Hayır. Yönetirseniz her şey çözülecek. Yönetmek için ise bazı teknolojiler var. Belki az sonra, e, arz etme imkanımız olacak.
Orada bir virgül koyalım.
Bu teknolojilere girmek gerekiyor.
Orada bir virgül koyalım efendim, doğrusunuz. Şimdi kıymetli hocam hemen şu önümüzdeki iki dakikayı da şuna ayıralım.
E, tabii ki bu iş e, ciddi bir finansal kaynak gerekiyor. Az sonra teknolojiyi ana hatlarıyla öğrendikten sonra bunun finans kaynakları nasıl yaratılır diye soracağım ama ilk sorum finans noktasında e, Türkiye'deki yatırımların hızı. E, siz yıllarca bu işe emek verdiniz, mesai ve gönül verdiniz. O nedenle Türkiye'nin e, şimdiye kadarki modern sulama sistemlerini yaygınlaştırma hızına baktığımızda üretici temsilcilerinin istediği gibi önümüzdeki birkaç yıl içerisinde, bir iki yıl içerisinde hatta bütün çiftçilerimizin tamamının bu sisteme geçmesini ne kadar mümkün görüyorsunuz? Zor diyorsanız birkaç tane de çözüm önerisi isteyeceğim efendim.
E, Galip Beyciğim, şimdi bu o, Türkiye'de özellikle iki binli yıllardan sonra bir ivme kazandı. Bu şimdi e, sevgili e, Ömer'in söylediği gibi şimdi daha önceki sistemler hakikaten her şey bizim doğru bildiğimiz çok yanlışlar yaptık. Bu konu net yalnız. Şimdi e, ben e, şu e, kavramı özellikle bir kere daha altını çizmek istiyorum.
Lütfen.
Artık biz sulama yöntemi olayını da aştık. Siz de ifade ettiniz, e, sevgili Ömer de ifade etti. Biz o, onu da aştık. Hangi yöntem olursa olsun şu e, şeye de kapılmayalım. Bazen şöyle de anlaşılır. Öyle şeyler var ki illa damla. Hayır efendim. Bazı durumlar vardır ki gerekirse karık sulama yapacaksınız. Çünkü bitki bunu istiyor. Bundan daha çok verim elde ediyor. Her şeyi illa damla sulama gibi algılamayalım. Ancak sevgili Ömer'in dediği gibi biz artık terminolojide şunu koymamız lazım. Kökü yöneteceğiz bir ve suyu yöneteceğiz iki. Biz bu ikisine hakim olur isek, ki bu da işte teknolojiyle oluyor. İşte e, sevgili Ömer e, birazdan bunları anlatacak tahmin ediyorum. İşte biz onun için e, geldiğimiz noktada iki bin yirmi bir ve e, Cumhuriyetimizin o yüzüncü yılına doğru ilerlerken iki bin yirmi üç projeksiyonuna doğru tut-, tuttuğumuz zaman bunu ortaya koymamız lazım. Şimdi iki binli yıllardan itibaren o zamanlar yüzde altı olan bu teknolojik e, diyelim e, efektif sulamalar bugün yüzde otuzlara çıktı. Yani damla sulama bugün yüzde on dörtler seviyesinde, sulanan alanların yüzde on dört damla sulamayla. Bakın bakıldığı zaman sanki her yerde damla sulama var gibi. Hayır değil. Şu anda yüzde on dört seviyelerde, yağmurlama yüzde on altı seviye. Yani yüzde yetmiş hala yüzeyi kullanıyoruz. Bunlardan kapalı sistemlere geçiyoruz. Şimdi önümüzdeki e, örneğin iki bin yirmi üç vizyonunda Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz güzel şeyler var, güzel projeler var. Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel şeyler açıkladı ve şunu net olarak söylüyorum, meslek hayatımda bir Cumhurbaşkanlığı seviyesinde çok önemli açıklamalar yapılıyor. Dün de Sayın Cumhurbaşkanı çok güzel şeyler söyledi. Yani hibe anlamında ciddi e, teknolojik yatırımlar için çiftçilerimizi destekleyecekler. Benim naçizane önerim, gidişatımız iyi, başarabiliriz, çok şeyleri başardık ama benim üreticilerimize tavsiyem, özellikle ricam, bu teknolojileri iyi tanısınlar, Çünkü bu teknolojiler üreticilerimiz görürse e, ancak uyguluyorlar.
Doğru.
Bunun için de Ar-Ge çalışmalarımızı ve Ar-Ge'de çalışılan konuları üreticiye götürüp devlet, özel sektör kanalıyla sanıyorum bunu başarabiliriz. İyi yolda gittiğimizi net söyleyebilirim sevgili Galip Bey.
Hocam mükem, mükemmel özetlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Bu konudaki yatırımların artması, Cumhurbaşkanlığı yatırım programında, yine Tarım ve Orman Bakanlığı'nın programında da var.
Estağfurullah. Evet.
İnşallah olur. Son cümleniz de çok önemliydi. Üreticimizin bu teknolojileri tanıması lazım dediniz. Tabii ki hani e, şu televizyon e, programı formatı matematiği içerisinde elimizden geldiği kadar ve sözle e, bir iki dakikada bunu yapmaya çalışacağız efendim.
Evet.
Çünkü çok fazla e, kavram var önümde.
Evet.
Artık hani tarım beş sıfır, çiftçi bir sıfır olmasın diyoruz. Çiftçi de beş sıfır olsun. Bunun tabii ki finansal kaynaklarının bulunması lazım ama sadece söylediğiniz gibi bu sistemlerin, yani bildiğimiz boruların döşenmesi yetmiyor.
<laughs> Muhteşem.
İşte bulut teknolojisi, yapay zeka, hatta siber fiziksel teknolojiler diyorsunuz. Bunların ne olduğunu, bu ürünlerin Türkiye'de olup olmadığını, ne kadarın uygulandığı noktasında da Ömer Bey burada size çok iş düşüyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü ne olursunuz hani bu konuda hiçbir şey bilmiyorum ben. Benim anlayabileceğim dilde anlatır mısınız?
Hay hay, zaten en önemli olan kısmı da bu. Ee, o şekilde arz etmeye çalışayım değerli Umut Bey.
Estağfurullah.
Ee, yine bir örnek üstünden isterseniz gidelim.
Çok iyi olur.
Seyircilerimizle birlikte şimdi güzel bir tarlaya gitmiş olalım.
Hı hı.
Kocaman bir tarla olsun. Bu ben sulama mühendisi olarak izninizle gidip vanayı açayım ve aradan bir zaman geçsin, çaylarımızı içelim.
Tamam.
Bu sırada sulama sistemiyle birlikte e, sentetik gübremizi de veriyor olalım. Ve şu soruyu e, dört saat geçtikten sonra aradan soralım. Bir yonca bahçesi ya da mısır tarlası olsun, hiç fark etmez. Ben şu soruyu sorayım. Suyumuz, gübremiz ve bitkinin su ve gübrenin yüzde sekseni kullandığı etkili kök bölgesi de nerede?
Hı hı.
Yani su ve gübre şu anda nerede diye sordum. Bu sorunun cevabını e, kanaatim o ki bilmiyorum, belki Şerafettin Hocam da beni teyit edecektir diye düşünüyorum. E, ne bilim camiası bu sorunun cevabını verebiliyordu, ne e, özel sektör, ne çiftçi, ne de ziraat mühendisi. Peki ben sulama yaparken suyum ve gübrem etkili kök bölgesinin neresinde olduğunu bilemezsem, ben bunu derine mi kaçıracağım, sağa sola mı kaçıracağım? Ben bu vanayı ne kadar süre boyunca açık tutacağım? Peki gübreyi de veriyorsam, gübreyi kökün altına kaçırdığım zaman, yeraltı sularına bu kaçtığı zaman nitrat kirliliği yaratacaksa, ben bu dünyayı kirletiyor muyum, kirletmiyor muyum? Bunu görmeden nasıl bileceğiz? İşte biz buradan yola çıktık.
yaklaşık on beş yıl kadar önce ve çok ciddi bir Ar Ge yaparak ciddi bir, e, Tarım beş sıfır siber fiziksel sistem yarattık. Bir sensör ve su yönetimi sistemi.
Hı hı.
E, bu dünyada ilk olmakla birlikte aynı zamanda bize gurur veren bir, e, yüzde doksan yedi nokta otuz yedi oranında milli ve yerli bir teknoloji.
Çok iyi, çok iyi.
Dünyada ilk. Ve bir dünya markası olma yolunda ilerliyoruz. Şunu yapıyoruz değerli Umut Beyciğim. Biz çiftçimize cep telefonundan, bilgisayarından, nereden bakarsa akıllı telefonundan, e, şunu gösteriyoruz. Bak suluyorsun, gerçek zamanlı olarak şu anda suyun toprakta burada bak nasıl ilerliyor. Gerçek zamanlı film izler gibi. Bak gübrem burada. Bak bitkinin etkili kök derinliği ilk kırk altı santimetre gözünün önünde. Suyun buraya gelmeden bak sistem seni yapay zekayla uyardı. Daha yukarıda kapat ki suyunu aşağıya kırk beş santim aşağıdan daha derinlere kaçırma, derine sızdırma. Artık bunlar hayal olmaktan çıktı ve, ve, e, biz, e, dünyada ilk defa topraktaki, e, nemi, e, değil, topraktaki etkili kök bölgesindeki kapiler su hareketini nemle birlikte yöneterek yapay zeka destekli olarak, e, su ve gübrede yüzde ellinin yüzde altmışın üzerlerinde tasarruf, e, sağlayarak enerjide, suda, özellikle sentetik gübrede, e, bu, e, operasyonu yürütüyoruz.
Çıktı diyorsunuz. Sağladınız. Ee, Ömer Bey, bir, bir cümle soru, bir cümle cevap şeklinde gideceğim. Hocama geçeceğim. Ee, her üründe kullanılabilir mi? Ömer Bey, sorum size bu sistem.
Tabii ki kökü olan her bitkide kullanılabilir.
Tamam.
<laughs>
Ee, peki yani Türkiye'nin üretim yapısını siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Her üretim e, ekonomik anlamda çapta üretim yapan çiftçimiz e, kullanabilir mi peki? Yoksa ürünler için belli bir e, ekonomik düzey, belli bir alan ya da üretim hacmi gerekiyor mu?
Umut Bey, bu harika bir soru. Kısacık cevap vereyim.
Lütfen.
Biz, e, en küçük çiftçimizi, yani beş altı dekar aile işletmelerini kurtarmadan küresel ısınmayla, çölleşmeyle mücadele edemeyiz.
O zaman kurtarıyor.
Bu mantıkla biz cihazlarımızı satmıyoruz. Biz finanse ediyoruz. Abonelik olarak hizmet veriyoruz. Çünkü bulut, ıı, tabanlı bir, e, hizmet de gerektiriyor bu. Birlikte sularını yönetiyoruz. Abonemiz olduğu sürelerce donanımlarımızı ücretsiz olarak tarlalara koyuyoruz ve buradan gelen verilerle çiftçimizin vanalarını ister yapay zekayla otomatik, isterse mesaj atarak, e, onları yönlendirerek yönetiyoruz. Çünkü bu çok önemli. Ee, biz aile işletmelerini kurtarmadıktan sonra çok büyük çiftliklere dövüşen e, hani tam anlamıyla bu kapital düzenin e, parçası olan büyük çiftliklere hizmet ederek biz küresel ısınmadan kurtula-, kurtulamayız. Biz Ayşe teyze için, çiftçi Mehmet amca için bu teknolojiyi yaygınlaştırılır hale getirmek zorundayız. Biz bu şekilde yol aldık.
Çok teşekkür ederim. Son bir soru, yine bir cümle. E, çünkü e, bu konuda destek çok önemli. Devletimiz biliyorsunuz e, özellikle modern sulama sistemlerine belli başlıklarda ve belli oranlarda hibe ve krediler veriyor. Bunların içerisinde sizin sayede söylediğiniz bu teknoloji var mı, olması gerekir mi?
E, ben o projeleri hazırlama ve imzalama yetkisine sahip e, mühendisler arasındayım firma olarak da. E, bu e, akıllı teknolojilerin e, yeni gelişmiş olmasından dolayı bazı zorlukları var. Mesela kredilendirme belgesi alınırken bunu test edebilecek Türkiye'de bir laboratuvar hala hazırda yok. <laughs> Maalesef, maalesef acı bir gerçek. Fakat abonelik sistemlerinde çok uygun e, bütçelerle bunlara ulaşabilir e, durumdalar. Yani şunu yapması lazım, e, bu hibelerle birlikte şunun önemsenmesi lazım. Su yönetimi araçlarına da hibe verilebilir e, hale getirilmesi lazım.
Getirmesi lazım.
Bundan kastım bir zaman yönetimi timer değil, akıllı yapay zeka ile bu işi yapabilen teknolojilerin de bu hibelerde destekleniyor olması lazım.
Ömer Bey çok teşekkür ediyorum. Kıymetli hocam, son bir buçuk dakikam. Ömer Bey'in bıraktığı yerden bir tık daha genişletip bu teknolojinin yaygınlaştırılması için neler yapılmalı sorusuyla noktalayacağım efendim. Buyursunlar.
Hay hay. Hay hay e, Galip Bey. Ben de hızlıca e, sevgili Ömer güzel anlattı ama bunun e, öncelikle gerçekten güzel anlattı.
Çok güzel anlattı.
Öncelikle az önce söylediğim gibi biz bunları üreticiye mutlaka tanıtmamız lazım. Yeri biz, çünkü bizim üreticimiz görürse yapar.
Hı hı.
Şimdi görmediği şeyi yapamaz. O, o nedenle biz bunları sahada değişik projelerle, değişik e, biz mesela bir üniversite olarak işte projeler hazırlıyoruz. Örneğin e, e, TÜBİTAK devletimizin e, TÜBİTAK'ı var ve değişik Avrupa Birliği şeyleri var, belediyeler var. Herkese burada görev düşüyor. Yani benim özellikle e, ricam, istirhamım, e, buradan Tarım Bakanlığı'na, devlete de sesleniyorum. Bu gibi şeylere lütfen destek verelim. Lütfen bu tür Ar Ge yapan özel sektörlere mutlaka kulak verelim. Çünkü o kadar çok biz şunu da istirham ediyorum sizin kanalınızda. Biz bir yerlere hayran olmayalım. Hayran olacak insanlarımız, mühendislerimiz içimizde var. Bizim öğrencilerimiz, pırıl pırıl yetişen öğrencilerimiz var. Ben bunu özellikle vurgulamak istiyorum. O nedenle bizim e, şu anda sevgili Ömer'in dediğine şöyle bir küçük e, bir vurgu daha yapmak istiyorum e, Galip Bey. Bu çok önemli. Biz e, su toprakla buluşur, oraya kadar biliyoruz. Toprağa girdikten sonrasını biz bilmiyoruz. İşte olay oradan sonra başlıyor. Su, şunu söyleyeyim size.
Doğru.
Siz suyu görürsünüz, içeriye girer zannedersiniz ki altta. Hayır, belki on metre ileriden çıkar o su. Siz zannedersiniz ki kökü suladık. Hayır, o başka bir yerden kaçıyor.
Ya.
Neyi kaçırıyor? Verdiğiniz gübreyi de aşağı indiriyor.
İşte bugün dünyanın ikinci, bakın o sorun gelince biz harekete geçiyoruz. Nitrat kirliliği denen bir şey var. Allah korusun. Su kirlendiği andan itibaren yeraltı temizlenmesi hemen hemen mümkün değil.
Mümkün olmuyor.
Onun için bu teknolojiler çok önemli sevgili Galip Bey.
Sağ çevresel boyut. Çok teşekkür ederim Profesör Doktor Sayın Şerafettin Aşık ve Ziraat Yüksek Mühendisi Ömer Yuluğ. Çok güzel bir program oldu. Şiir gibi aktı. Her emeğinize sağlık efendim. Sadece yapmak yetmiyor, duyurmak da gerekiyor.
Rica ederim.
Tekrarları var programımızın, sosyal medyamızda da yayınlanacak.
Hay hay.
Siz de paylaşırsanız seviniriz efendim.
Hay hay.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle programımızı bu haftada noktalıyoruz. Doktor Seyfi Akil ile birlikte hazırlıyoruz efendim. Bu hafta Cavit Duran ve değerli ekibi yönetti programı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyoruz efendim. Hoşça kalın.